Selamünaleyküm. Bugün Risale-i Nur Mektubat'tan 8. Mektubu okuyacağız inşallah. Bismihi Sübhanehu. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim isimleri Errahmanirrahim girdiklerinin ve her mübarek şeyin başında zikredilmelerinin çok hikmetleri var. Onların beyanını başta vakte talikat, şimdilik kendime ait bir hissimi söyleyeceğim. Kardeşim, ben Er-Rahmanirrahim isimlerini öyle bir nuru azam görüyorum ki bütün kainatı ihata eder ve her ruhun bütün hacatı ebediyesini tatmin edecek ve hadsiz düşmanlarından emin edecek nurlu ve kuvvetli görünüyorlar. Bu iki nuru azam olan isimlere yetişmek için en mühim bulduğum vesile fakr ile şükr, arz ile şefkattir. Yani ubudiyet ve iftikardır. Şu mesele münasebetiyle hatıra gelen ve muhakkikine hatta bir üstadım olan İmam-ı Rabbani'ye muhalif olarak diyorum ki Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'a karşı şiddet ve parlak hissiyatı muhabbet ve aşk değildir. Belki şefkattir. Çünkü şefkat aşk ve muhabbetten çok keskin ve parlak ve ulvi bir nezihtir ve makamı nübüvvete layıktır. Fakat muhabbet ve aşk mecazi mahbublara ve mahluklara karşı dereceyi şiddette olsa o makamı muallayı nübüvvete layık düşmüyor. Demek Kur'an-ı Hakim'in parlak bir icaz ile parlak bir surette gösterdiği ve ismi Rahim'in vüsulüne vesile olan hissiyat Yakubiye yüksek bir dereceyi şefkattir. İsmi Vedud'a vesileyi vusul olan aşk ile Züleyha'nın Yusuf Aleyhisselam'a karşı olan muhabbet meselesindedir. Demek Kur'an-ı Mucizül Beyan Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın hissiyatını ne derece Züleyha'nın hissiyatından yüksek göstermişse, şefkat dahi o derece aşktan daha yüksek görünüyor. Üstadım İmamı Rabbani aşkı mecazi makamı nübüvvete pek Münasip görmediği için demiş ki, mehasini Yusufiye, mehasini uhreviye nevinden olduğundan ona muhabbet ise mecazi muhabbetler nevinden değildir ki kusur olsun. Ben de derim, ey üstad, o tekellüflü bir tevildir. Hakikat şu olmak gerektir ki o muhabbet değil, belki 100 defa muhabbetten daha parlak, daha geniş, daha yüksek bir mertebeyi şefkattir. Evet, şefkat bütün envaiyle latif ve nezihtir. Aşk ve muhabbet ise çok envaına tenezzül edilmiyor. Hem şefkat pek geniştir. Bir zat şefkat ettiği evladı münasebetiyle bütün yavrulara, hatta ziruhlara şefkatini ihata eder ve Rahim isminin ihatasına bir nevi aynedarlık gösterir. Halbuki aşk mahbubuna hasrı nazar edip her şeyi mahbubuna feda eder. Yahut mahbubunu ila ve sena etmek için başkalarını tenzil ve manen zemmeder ve hürmetlerini kırar. Mesela <clears throat> biri demiş, güneş mahbubumun hüsnünü görüp utanıyor. Görmemek için bulut perdesini başına çekiyor. Hey aşık efendi, ne hakkın var 8 ismi azamın bir sayfeyi nuranisi olan güneşi böyle utandırıyorsun. Hem şefkat halistir, mukabele istemiyor, safi ve ivazsızdır. Hatta en adi mertebede olan hayvanatın yavrularına karşı fedakarane, ivazsız şefkatleri buna delildir. Halbuki aşk ücret ister ve mukabele talep eder. Aşkın ağlamaları bir nevi taleptir, bir ücret istemektir. Demek Süver-i Kur'aniye'nin en parlağı olan Süre-i Yusuf'un, en parlak nuru olan Hazreti Yakup'un aleyhissalatu vesselam'ın şefkati ismi Rahman ve Rahim'i gösterir ve şefkat yolu rahmet yolu olduğunu bildirir ve o elem-i şefkate deva olarak da Fallahu hayrul hafizen ve huve erhamur rahimin dedirir. El Baki huvel Baki. Said Nursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiri davahum velhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillahil Fatiha.
Gülcan kardeşim, selamun aleyküm, feyizli sohbetler olsun demiş bacım. Allah razı olsun inşallah. Katılmana çok sevindim. Ya yiyoruz, içiyoruz, şükür için işte bir iki kelime yani Cenab-ı Allah'ı anmak diyorum. Borcumuzu inşallah öderiz. Cenab-ı Allah bizden memnun kalır. Öyle düşünüyorum. Güloyan işte Denge'de de çok teşekkür ederim Denge'de katıldığın için annem. Yurt dışından katılıyor bu Dengede. Genç bir kardeşimiz. Allah kabul etsin. Gülcan aleyküm selam, hoş geldin diyor gene. Allah razı olsun. Gülcan İmzan'ı gene Dengede konuşuyor. Türkiye'den Endonezya'ya selamlar diyor. Ay maşallah, Endonezyalıymış o Dengede. Hay maşallah. Gülcan'a bak. Amin inşallah diyor. Buğra Yıldırım ismini der misin diyor bana. Benim ismim Hediye Güneş. Hediye Güneş. Çiftçiyiz. İşte şehirde oturuyorduk. Şimdi geldik ilçeye, köye geldik. İşte tarlalarla uğraşıyoruz, ekiyoruz biraz, biçiyoruz. İşte şimdi de böyle bir kitap okuyalım dedik canlı yayında. Öyle yavrum. Allah razı olsun katıldığınız için hepinizden. Şöyle ben YouTube'da yazamıyorum. Bir karışıklık var. Yorum yapamıyorum. Beceremiyorum pek bu işi ama ben onu açtıracağım yorumlara. Kimseye cevap veremiyorum. Başaracağım inşallah. Bunca şeyi yaptık. Bunu da yapacağım inşallah. Yani yorumlar kapalı benim. Yorumlara yazamıyorum bir şey. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Gene inşallah tekrar ederiz. Bu kitabı böyle kısa kısa azıcık azıcık okuyacağım. Şimdi 8. mektubu okuduk. Yarın da 9. mektubu okuyacağım inşallah. Kalın sağlıcakla. Hepinize Allah ebeden razı olsun daima. Allah yardımcımız olsun hepimizin. Canlarım benim. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Ay teşekkür ediyor hepsi. Allah razı olsun. Güle güleyin. Hayırlı günlerimiz olsun. Allah'ımız yar ve yardımcımız olsun. Aboneleriniz yükselsin, çoğalsın. Mutlu anlarımız olsun hepimizin inşallah arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah razı olsun. Kapatıyorum. Anket başlat diyor. Ne? Ben anket bilmiyorum ki. Anket başlat. He, burada. Buradan anket başlat.
Anket başlatamıyorum. Öğreneceğim inşallah. Bilemiyorum ne olduğunu. Hayırlı günler arkadaşlar. Allah razı olsun. Kapatayım. Teşekkür ederim.